Hangisi cinayetti bunların?
Memur bey, benim adım Şener. Şener benim.
Videolarda bir Şener muhabbetidir gidiyor. Biriniz Şener. Ama hanginiz cinayetti?
Herkes arabaya, Pamuk Bank'a gidiyoruz. Şener diye biri varsa videolarda bülbül gibi anlatıyordu. Yok açık hesap, yok yatırım hesabı. Hadi yine anlatın bakalım.
Buyur. Efendim, size Pamuk Bank'ın yepyeni bir hizmetini anlatayım. Siz hiç sıfır faizli kredi gördünüz mü? Görmediniz mi? E, Türkiye'de sadece Pamuk Bank'ta var. Bank yirmi dört kartımı takıyorum. Sıfır faiz yirmi dört. İnce iş. Aylık hesap ortalamam beş milyon üzerindeyse sıfır faizli kredi kullanabiliyorum. Tık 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 tık. Kredimi Bank yirmi dörtten çekiyorum. Geri ödeme sırasında tek kuruş faiz ödemiyorum. Sus. Bak sus diyorum. Bırakın! Bırakın dedik size!
Şener Bey, meraktan öldüm. Ne oldu size?
Bihter Hanım, ben buradayım. O Şener değil.
Ha, ha, ha.
Bank yirmi dört kartınızla sıfır faizli kredi olanağından yararlanabilirsiniz. Sıfır faizli kredi sadece Pamuk Bank'ta. Bankanızdan daha fazlasını isteyin. Pamuk Bank. Genç Pamuk Bank.
Seni artık hayatta unutmam Şener abi.